Onur bebeğim nasıl? Bir şey söyle yalvarırım.
Lale, tamam bak. Sadece sakin ol.
Lale nasıl?
Doktor bey müdahalede şu an. Lütfen bekleyin.
Bekleyemem. Durumu nasıl söyler misiniz?
Biraz sakin olun. Doktor bey birazdan bilgi verir.
Korkulacak bir şey yok. Bebeğin gayet iyi. Sadece yalancı doğum sancısı.
Doğru söylüyorsun değil mi?
Lale, böyle bir durumda sana nasıl yalan söylerim? Merak etme.
Çok şükür.
Lale. Canım.
İyi misin?
Onur çok korktum.
Korkma. Korkma. Ben yanındayım. Yanındayım. Bak bana. İyi olacaksın. Ben senin hep yanındayım biliyorsun değil mi? Hı? Hadi yat dinlen. Ne oldu doktor?
Aslına bakarsanız çok merak edilecek bir durum değil. Yani Braxton Hicks kasılmaları, yani yalancı doğum sancısı. Aslında yani bebek de gayet iyi, endişelenmeyin. Gebelikte çok sık rastladığımız bir durum. Yani bu sancılar düzenli ve sıklıkla olmaya başladığında, beraberinde de su gelirse doğum yaklaşmış demektir. Fakat şu an bizde öyle bir durum yok. İçinizi rahat tutun.
Sağ ol doktor.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Canım. İyi misin? Hı?
İyiyim. Onur çok korktum.
Korkma. Korkma. Ben senin her zaman yanındayım.
Onur ya da olsaydı. Yaşayamazdı belki.
Öyle konuşma. Öyle şeyler söylemeyelim, düşünmeyelim, tamam mı? Kötü düşünme. Bak çok normal bir şeymiş bu. Doktor söyledi ya. Ben de okumuştum. Yani doğum sancısı gibi ama değil. Yalancı kasılma. Tamam mı? Korkacak bir şey yok.
İyi ki varsın.
Her zaman yanında olacağım.
Nasıl oldu anlatmak ister misin bana?
Ben Onur'la karşılaştım. Sonra ayaküstü sohbet ediyorduk. Ayrıldık, yanına gelecektim. Bir anda böyle çok büyük bir sancı girdi. Ben de yere düştüm.
Bak, iyi ki hastanedeydik Lale. İyi ki buradaydık. Daha çok panik olmadan hemen müdahale ettik. Öyle düşünelim. Oldu mu?
İyi ki doktor yanımdaydı. Onur olmasaydı olacakları tahmin bile etmek istemiyorum.
Düşünme şimdi bunları. Bebeğimizin de sağlığı yerinde. Senin de öyle. Beraberiz. Bebeğim. Bir tanem. Sil gözyaşlarını. Tamam mı? Annem. Şimdi açarsam sesimden bir terslik olduğunu sezebilir. Yani hiç panik yaptırmayalım.
Evet, evet.
Hayatım ne oldu? Niye kalktın? Bir şey mi istiyorsun?
Yok. Sıkıldım ben, hadi artık gidelim buradan.
Tamam gideriz. Sen biraz dinlen şimdi.
Ay aşkım iyiyim ya. Gidelim.
Sen bana aşkım mı dedin?
Hı?
Diyorum ki sen bana az önce aşkım mı dedin?
Yok.
Emin misin?
Hı?
Sen bana bayağı aşkım dedin. Bir daha söylesene.
Ya o şimdi böyle ağzımdan bir anda çıktı. Hani bir daha şimdi söyle desen söyleyemem ki.
Ama çok hoşuma gitti. Ben senin o aşkım diyen ağzını var ya, öperim.
Ah!
Nasılız?
Çok iyiyiz. İyi ki o an oradaydınız. Olmasaydınız gerçekten çok kötü olurdu.
Gebeliğin son aylarına yaklaşıyoruz. Bu sancılar artabilir. O yüzden yani çok da panik yapmaya gerek yok. Yine de eğer sıklaşırsa sancılarınız kendi doktorunuza haber verin.
Tamam.
Affedersiniz. Bir hastam arıyor, acil olabilir. Bakmam gerek.
Tabii.
Lale,
Hı.
eğer istiyorsan, kendini daha güvende hissedeceksen tekrar Doktor Onur'a gelebiliriz.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Evet. Çok iyi hissederim. Çünkü bizim görüştüğümüz doktor ya hep şehir dışında oluyor ya da meşgul oluyor. Benim hiç kafam rahat değil böyle.
Benim de içime sinmiyor aslında. Tamam o zaman. Sen karar ver nasıl istiyorsan.
Tamam.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Ya sizin için de uygunsa biz kalan süreci sizle devam ettirmek istiyoruz.
Tabii isterim yani. Uygun.
O zaman tekrar sağ olun. Biz çıkış yapabilir miyiz doktor?
Tabii tabii yani hani kendinizi ne zaman rahat hissederseniz o zaman çıkış yapabilirsiniz. Öyleyse önümüzdeki hafta randevu alırsınız. Devam ederiz.
Tamam, teşekkürler.
Görüşürüz.
Ay çok şükür.
Bu işi de hallettik. İyi hissettiğini söyle.
Geriye bir şey kaldı.
Ne kaldı?
Doğurmak.
<laughs> O da olacak. Toparlanalım mı yavaş yavaş?
Tamam.
Lale'nin yenilmez benim kızım burada acil müdahaledeymiş.
Benim de gelinim.
Lütfen biraz bekleyin.
Hemşire hanım, ben Profesör Doktor Haluk Abay. Yetkili birisinden acil haber alabilirsek çok sevinirim.
Tabii hemen size bilgi verilmesini sağlayacağım.
Ay, ay inşallah, Allah inşallah erken doğum falan olmamıştır. Çünkü bebek ölür yani.
Yok annem yok, yok, yok.
Annem ya bir şey olursa bebe. Olur mu?
Aklınıza öyle bir şey getirmeyin lütfen Songül Hanımcığım, olur mu öyle şey ya?
Ne kadar gereksiz şeyleri kafamıza takmışız değil mi?
<laughs> Evet maalesef.
Allah'ım çocuğuma bir şey olmasın ya Rabbim ne olur.
Ay, yok bir şey olmayacak ne olur. Yok yok hiçbir şey olmayacak, ağlamayın lütfen Songül Hanım lütfen.
Siz de ağlıyorsunuz. Geldim.
Bravos yani, gerçekten bravos. Çünkü siz dünürsünüz. Küslük olur mu dünürlükte ya?
Ay, ablacığım. Ay, Lale.
Annem. Annem. Ne oldu sana kızım? Bebeğim ne oldu? Ne yaptın sen?
Anne yalancı sancıymış.
Hay Allah, o yalancı sancının belasını versin.
Torunumuz nasıl Lale'ciğim?
Çok iyi.
Çok şükür, çok şükür.
Ya o organizasyon için hastaneye geldik. Ay geldik deyince yani Doktor Onur'la karşılaştım. Sohbet ettik, sonra arkamı döndüm, işte sancı tuttuğu yere düştüm ben de.
Ay çok şükür.
Öyle olunca hastaneden beni aradılar. Ben de Allah'tan buraya yakındım, o yüzden hemen Lale'nin yanına geldim. Sizin nasıl haberiniz oldu?
Ben hastanede olduğunu biliyorum Lale'nin. Tabii Nergis arayıp ulaşamayınca hastaneden haber verdiler.
Siz beni o yüzden aradınız yani, öyle mi? Ben telaşlandırmak istemedim.
Çok merak ettik oğlum, çok merak ettik oğlum, çok.
Merak edilecek bir şey yok babaanneciğim. Lale de Emir de gayet iyi.
Siz birlikte miydiniz?
Evet oğlum, yani çok sevineceğinizi düşündüğüm güzel gelişmeler oldu.
Ne gibi?
<laughs> Emir babaannesiyle anneannesini barıştırdı.
Aa.
Ay yok artık ya, <laughs> abartmayın. Biz zaten cilveleşiyorduk değil mi dünürüm?
Tabii.
Ay canım benim. Ay bak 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 böyle. Sen de sarıl da. <laughs> Ay canım benim. Ay, siz de yediniz numaralarımı.
Çocuklar? Artık siz de barışırsınız değil mi? Bakın size küslük hiç yakışmıyor. Hı?
Bilmiyorum anne, barışayım mı?
Hatırım için. Vallahi benim hatırım için barış, artık istemiyorum hiç böyle kavga gürültü.
İyi. Annem için madem.
İyi madem, annemin hatırı için.
Aferin size çocuklar, aferin size. Bravo.
Hadi bunu kutlamaya gidelim. Ne dersiniz Songül Hanım?
Harika. Ay nereye gidiyoruz? Eve gidip yatması lazım, dinlenmesi lazım. Başka bir zaman ama gidelim. Sen de gel, tamam mı?
Tabii tabii, çok iyi olur tabii.
Tamam, beraber artık.
Evet evet.
Lale, var ya ben de böyle senin böyle şey yaptığını görünce acayip böyle bir sancı geldi de ama sonra gazmış.
Ay, çok şükür. Ara bir Nergis'i ara, bir şey yap, haber ver.
Erol nerede ya? Kocamı gördünüz mü? Erol! Erol!
Aa, canım. Günaydın.
Günaydın. Günaydın, öpücüğümü almaya geldim.
Ha, iyi yaptın.
Ne yapıyorsun?
Ben de hastaneye gidecektim. Dünkü olay yüzünden görüşememiştim. Organizasyon var da ona gideceğim.
Tek mi gidiyorsun? Ben seni bırakayım hadi.
Ya bu kadar işin arasında bir de beni hastaneye mi götüreceksin?
Benim işim de gücüm de sensin. Özellikle dün geceden sonra.
Hı. Yok ama zahmet etme. Zaten çok kısa bir iş. Gireceğim sonra hemen de döneceğim.
İyi tamam o zaman. Sen iyi misin?
İyiyim.
Bebeğimiz nasıl oldu, iyi mi?
Evet.
Güzel.
Ben bu arada annemle ev konusunu konuştum. Tabii ev baktığımızı söylemedim daha önce. Akşam üzeri hep beraber bir ev bakmaya gidelim, tamam mı? Daha önce hiç bakmamışçasına ama. Gidelim işte, bir fikirleri olsun, bir şeyler söylesinler, bir yorum yapsınlar, gönülleri olsun. Sonuçta nihai kararı biz vereceğiz ama onlar da üzülmesin.
Ha Onur, öyle yaparız yapmasına da.
Hı.
Dün akşam bir şey oldu.
Ne oldu?
Annem her şeyi duydu. Yani ben kızlarla konuşuyordum evde. Hani gerçekten küsmediğimizi, ev bakmaya gittiğimizi falan. Annem dinlemiş ama kapıyı.
Anladım. Hayır yani her şey o kadar güzel yoluna giriyordu. Ne güzel tekrar buzlar erimişti falan. Şimdi bayağı yalancı konumuna düştük. Kızdı mı bana?
Ki öyle söyleme. Sana kızmadı. Daha çok dayıya bilendi.
Güzel. Planı dayımın yaptığını da anladı. Ya hayatım böyle önemli bir konuda biraz dikkatli olsanıza yani konuşurken bir etrafınıza bakmıyor musunuz hiç?
Ama ne yapayım ya? 4 kere gidip geliyoruz kapıya. Annem var mı yok mu diye. Yok. Normalde yok ama duyuyor. Ama sen hiç merak etme, tamam mı? Yani ben annemi hallederim.
Tamam.
Ama önemli olan senin annenin hiçbir şey duymaması, yoksa her şey çok kötü olur.
Aynen öyle, annemin duymaması lazım. Songül annenin hiçbir şekilde bu konudan bahsetmemesi gerekiyor Lale. Hayır yani duyarsa annem dayımı da ters düşecek. Planı dayımın yaptığını da öğrenecek. Bir rica edelim. Hı?
Sen merak etme, ben annemle tatlı tatlı konuşurum. Tembihlerim onu. Söylemez.
İyi tamam o zaman. Akşam eve bakmaya gidiyoruz. Eren'le de konuştum. O da gelecek, aksesuarları falan da halledecek. Artık evlenelim yani değil mi?
Ay evet evlenelim Onur. Ay vallahi evlenelim yani.
Yeter değil mi?
Ah, aman dikkat et yavrum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Anneciğim.
O zaman geçelim hadi.
Buyur.
Lale'cim.
Lale'cim, beni biraz araba tutuyor da öne oturmamın senin için bir sakıncası var mı hayatım?
Tabii tabii. Buyurun estağfurullah. Buyurun.
Teşekkür ediyorum.
Ne yapıyorsun? Allah aşkına. Vallahi gıcığına yapıyor. Yani şoförü olduğu zaman yanında mı oturuyor şoförün?
Duyuluyor şu an. Vallahi duyuldu.
Hamile hamile. Bindin ya. Arkaya. Biraz şey yapabilir miyiz? Öne alabilir miyiz koltuğu?
Nereden alınıyordu acaba?
Anne koltuğun yanında.
Ay ben bilmiyorum. Hep şoför yapar bunları, ben bilemiyorum yani. Buradan mı acaba, olmuyor bir şey.
Yeter yeter. Teşekkürler.
Sen de rahat otur biraz da.
Çok mu sıkıştınız Songül Hanım?
Şöyle biraz sıkıştım.
Hay Allah.
Gidelim mi?
Gidelim gidelim.
Gel tatlım.
Teşekkür ederim.
Ayol yok artık. Muhteşem.
Buyurun.
Ay harika. Ay nasıl geniş güzel böyle. Muhteşem. Şey şurada bir çeker misiniz beni? Ev görünsün ama.
Tabii. Buyurun.
<laughs> Ay çok teşekkürler.
Niye buraya geldik?
Yeni evimiz.
Nasıl? Aa, sürpriz oldu. Son anda mı karar verdin?
Yani şimdi biraz düşündüm. Gelenimiz gidenimiz eksik olmuyor malum. O belli. Zaten babaanneme bir oda ayarlıyoruz. Bir de bizim çekirdek ailemizin 3 kişiyle sınırlı kalacağının da bir garantisi yok diye düşünerek son anda bu evi ayarladım.
Vallahi çok iyi düşünmüşsün.
Bizimkileri yalnız bırakmaya gelmez. Tecrübeyle sabit. Hadi gidelim.
Bence de.
Gel.
Ay harika. Onurcuğum bak dikkat ettim. Bizim dükkandan burası tam 20 dakika. Bunu da mı düşündün?
İşte yani üç çiçeğe çok uzak olsun istemedim Lale.
Değil mi? Sağ ol. Ya sizinki de ne kadar uzak.
Ah değil mi? Evet, <laughs> uzağız. Ama ben <laughs> düşündüm, o yüzden yatıya geleceğim artık. <laughs> Tabii müsait olursanız.
Tabii ki.
Siz gelirsiniz, geldiğiniz zaman da bir beni arayıverirsiniz. Canınız sıkılmaz hiç değilse.
Yok, benim hiç canım sıkılmaz. Lale kızımla canım sıkılır mı hiç benim? Ama tabii siz her zaman gelin buyurun.
<laughs> Acaba evi gezelim mi?
Gezelim gezelim de şöyle bir dörtlü selfie yapalım mı?
Tamam.
Şöyle hep beraber. Ben göstereceğim elimle. Bana ne? Ay ay ne olur çok hoşuma gitti.
Anneciğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.